Arkadaşlar tabii önce kardeşlik kazansın. İki takım da Sivas'ımızın takımı. Benim nazarımda dört Eylül A Ş'de aynı, Sivas Gücü Spor'da aynı. dört Eylül takımının da aynı şekilde değeri o arkadaşlar. Ben bunu özellikle sizlere ifade etmek istiyorum. Hatta size ben şöyle bir ikramda da bulunmak istiyoruz belediye olarak arkadaşlar. Bu takımın sonucu ne olursa olsun kazanan Sivas olacak, onu biz biliyoruz. İkisi, dediğim gibi iki takımın kardeşliğini de çok önemsiyoruz. Biraz önce dört Eylül futbol takımındaki arkadaşlarla bir araya geldik. Onlara da başarılar diledim. İnşallah arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız Sivas Belediyesi olarak. Bugünkü maçın sonucu ne olursa olsun biz iki takımdaki oyuncularımıza da prim vereceğiz. Sivas Belediyesi olarak. Aynı primi Sivas Gücü'ndeki arkadaşlara da vereceğiz. Dediğim gibi kazanıp kaybetme, berabere bitmesi hiç önemli değil. Biz burada şöyle bir mesaj veriyoruz Sivas Belediyesi olarak. İki takım da Sivas'ımızın bir takımı. O yüzden artık iyi olan kazansın diyelim. İnşallah. Hepinize başarılar diliyorum. İster siz kazanın, ister diğer arkadaşlar kazansın, isterse berabere bitsin. Tekrar söylüyorum, belediye olarak, belediye başkanı olarak önemsediğimiz şey kardeşlik. Sivas'ın kardeşliği, birlik beraberliği çok önemsiyoruz. Ben hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. İyi olan kazansın diyelim hocam.